Selam arkadaşlar. Zirve adamı zirvelerde. Gerçekten de çok güzel yerdeyiz. Geçen burada bir video çekmiştik arkadaşlar. O video da YouTube'da olacak. O gün kartal saldırmıştı bu üst tarafta bize bir mağaraya girdiğimizde fil yerinde. Tılsımlı bir yer burası. Burada biliyorsunuz kaya mezarı, o video yayında olacak bu Allah'ın izniyle. Bugün de bak şurada bir sunak yapılmış. Görüyor musunuz? Sunak, işçilik. Şurada bir giriş var. Burada bir işçiliğin babası burada. Gördüğünüz gibi buradaki kaya mezarımız bir oda var. Odaya giden bir mezar var. Burada da sunağı orijinal olarak burada görüyorsunuz. Mezar açmıyoruz saygıdan dolayı. Şurada da bir kapatma var. Burası orasanlanmış. Burada da bir hediye var. Ona da bakacağız. Esas burada dediğim gibi tılsımlı olduğu için burası. Bu bölgeden şimdi şuradan geçelim. Görüyorsunuz arkadaşlar kar var bugün. Kar yağıyor. Ne demişler başkan? Kurtlar bile sisli havayı sever değil mi?
Aynen aynen.
Biz de sisli havaları sevdiğimiz için karlı havayı burayı geldik. Şimdi arkadaşlar burayı niye diyeceksin, çok merak ettik. Burayı gelmek istedim. Şöyle başkan oradan görüntü içinde şurada bir insan bu bir cine, bir şeytana benzetilmiş. Burada bir figür var. Görüyorsunuz. Manyak bir figür ama bu. Şurayı bakın, görüyor musunuz? Gerçekten de manyak bir figür. Biraz şeytana, biraz cine benzetilmiş arkadaşlar. Burası gerçekten üst taraf tılsımlı. Gerçekten de süper bir görüntü. Şu kafa. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle sana yukarı kadar göstereyim. Burası orasanlanmış. Şurayı bile bir orasan şeyi yapılmış. Şuranın kayanın farklılığını görüyor musunuz orasanı? Nasıl farklı? Şurayı bakın, şurayı bakın. Orasan olduğu bak. Orasan harcıyla bak görüyor musunuz? Bak yukarı kadar kaynak yapıştırmayı görüyorsunuz. Surat böyle. Şuraya bakın, surata bakın. Dediğim gibi bunu siz neye benzettiniz? Biz burada bir kartal saldırısında öteki videoda karşılaşmıştık. Bugün bakalım. Bunu açarken başkan başımıza bir şey gelecek mi bilmiyorum. Bu bir şeytan ya da bir cine benzetilmiş suratı görüyorsunuz. Suratı manyak. Gerçekten de yani değişik bir enteresan bir figür. Şunun altı, şu kayalar oturtturma görüyor musunuz? Bak şu kaya. Görüyor musunuz? Oturtturmayı tuzak gibi yapılmış. Altı beslenmiş. Şu üstüne oturtturulmuş. Bunun gözleri bile var. Bak bir orada bir burada. Şimdi bu kayayı kasayı açacağız değil mi başkan?
Açacağız.
Merak ettik bunu. Alan tarama buraya attık. Şuradan çıkabilirsem üstten de bir gösterelim mi?
Tabii ver bana şunu.
Şunu al şöyle. Düşmeyin biraz sarp arkadaşlar. Oh.
Ver bakalım. Gerçekten de surata bak başkan ya.
Gerçekten nereye bakıyor ya? Şu aşağı mezara bakıyor değil mi?
Buna bak, buna aşağı mezara bakıyor. Mezara bakıyor da bir şeytan ya da bu cinne benzetilmiş değil mi?
Bu suratın ne olduğunu çözemedim ben bu suratı.
Figür. Bak şurayı bakın, kesmeye bak arkadaşlar. Gemi teknesi gibi bak nasıl tıraşlanmış. Şurayı bak, şurayı.
Dümdüz, dümdüz kesmişler.
Şurayı bak.
Adam ne kesmiş, şuna bak ya.
Nasıl kesmiş değil mi? Şuraya bak.
Kalıp kalıp ya, adeta suvamış ya.
Ya onu fayansı böyle kesemem değil mi?
<laughs> Aynen bak şuraya dümdüz ya bak.
Şuraya bak ya. Şöyle.
Kesmiş.
Görüyor musunuz?
Buradan bak görüyor, ekleme yapmış buradan.
Kesmeye bak. Bak. Kesmeyi görüyor musun?
Bak buna yaslamış.
Bak.
Bak şurada oysu bile vermiş. Bak görüyor musun şey?
He, altın uyuk da vermiş. Bak şurayı bak nasıl kesme arkadaşlar. Burada şimdi bu kar da yağıyor. Bugün şu kafa da buradan yapıştırma. Şu kafayı indireceğiz değil mi? Burada mı ters sinyal aldık?
Evet. Şuradan tam göbekten veriyordu işte tepeden. Onu ben nasıl açacağım?
Ve şimdi dedektör nerede bizim? Bir dedektörle bir daha bakalım mı diyorsun buraya? Bak aşağısı arkadaşlar, hava güzel, manzara keyifli. Burada bak güzel bir hava var. Bugün kar yağıyor.
Mükemmel, mükemmel.
Şurayı bir tut lan başkan ya. Vallahi şurayı bak. Havaya bak ama ne kar yağıyor ama başkan. Tamam. Şuradan alan tarama buradan almadı mı?
Allah tarım buradan aldı.
Tamam tut bakalım şu anda.
Dur bakalım.
Kafaya aldı değil mi? Orayı mı atıyor?
Bak bak. Aynı yer bak.
Hani.
Bak böyle geliyorum.
Hani.
Görüyor musun? Bak. Burada yok.
Ora.
Bak.
Oo, burada değil mi?
Bak başka yok. Şöyle getir. Lan çok da yüksek ha.
Başkan şunu şöyle bir dur bakalım, bir de şey yapayım, dur bak. Şöyle dur. Dur bir saniye şurada.
Semizi karını.
Şimdi tut bak. Tamam, burayı açıyoruz.
Şurayı açıyoruz.
Aha, altın.
Altın, altın.
Altın da var.
Altın da var başkanım.
Değerli altın.
Altın.
Evet. Tamam. Burayı açıyoruz başkan. Bu açılır bu sinyale değil mi?
Şurayı açalım. Hiç aç, bu sinyal açılmaz mı ya senin?
Gerçekten de hava harika ya. Şuraya bak ya. Şu kayalar çok yüksek arkadaşlar. Şu karşı tarafta fil var. Filin olduğu yerde şu bölgede bana kartal saldırdı. Şurada da kayasalar vardı da buzlar var şimdi. Arkadaşlar orayı yaklaşamıyoruz. Onu şey yapacağım. Dur şu başkan, ben buradan mı çekeyim?
Buradan böyle çek.
Deleceksin mi sen onu, yaracaksın mı başta?
Önce delelim sonra çivi çakalım. Tamam mı? Yoksa düşmez yoksa bu.
Düşüreceksin öyle. Tam yarıktan yarama. Lan adam ne kaynak yapmış burayı. Hı?
He.
Yar bakalım bir.
Bak bak şiş bak.
Ne çıktı lan?
Ot çıkmış la içinde.
Hani?
Aha. Bak.
Yar orada.
Burada yaralım.
Ya Allah ya bismillah.
Kiremit tozu orasan çıkıyor bak gördün mü?
Bunu ne kadar derin delersek o kadar kaya açılma yapar.
Bir oradan yaracağım, bir de buradan çakacaksın değil mi çivileri?
Evet.
Cak diye aşağı iniyor. Şeytanı yok ediyor mu?
Evet.
Bomba bomba. Bıyıklı adam bugün gene şeytanın kafasını uçuruyor. <laughs>
Aynen.
Doğru yerden mi çakıyorsun? He?
Tabii doğru ya.
Kaynak mı orası, emin misin? Bak o kaynağa göre çak. Bak yapıştırmayı görüyor musunuz?
Şu.
Ha, oradan bu. Yapıştırmadan ayırman lazım. Ha? Düşme de aşağı, dikkat et amına koyayım bir de lan. Kızaklı olmasın, şeytan var orada.
Aynen.
Kartala bakar olalım da gelmesin, saldırmasın. Lan dün nasıl saldırdı amına?
Ya.
Ne oldu?
Üç dört yerden açacağım ya. Bir yer düşmez ki bu. Büyük bu kaya.
Açar mı diyorum ben?
Atarım.
Açarsa boş uğraşırız ha. Ama burayı açacağım sonunda yani olmazsa değil mi?
Bunu açan uğraşacağım abi. Ben altını ötecek, bunu bırakacağım burada.
<laughs> Altın mı?
Bırakırım niye?
Vallahi dediğim gibi kiremit tozu çıkıyor ha.
Hiç koroson yapıyorlar ya. Şuna baksana ya.
Kiremit tozuyla bu kafayı nasıl adam yok etti? Vallahi beton zaten ben ha. Düşmez düşer düşer düşer.
Betonun düşmemesi için kalıp çakacaksın. Tahta koyacaksın altına. Bir sürü iş.
He. Normal yine değil işte, adam yapmış bunu.
Şah bakalım bir gümleme var mı? Bir şey yapacağını da sanmıyorum ama hayırlısı bakalım. Ne? O kalın bir tane mulç vardı ya.
Bakacağız.
Çekiç nerede?
Hepsi burada çatladık mı?
Tamam, o çantayı al gel işte komple. Çantayı. Bir tane de o sivri muç vardı başka. Orada mıydı o? Dedektörün çantası, dedektör çantasındaydı. Sivri uç, sivri sivri. Dedektörün çantası hangisi? Ama onu da al, o bir tane murcu, çekici. Tamam, çantayı da al gel. Onlar ya bir şey yapmaz bence. O kalın bir tane var diye iki tane onu çakalım değil mi?
Hı.
Tamam ya, kar da kamerayı ıslatıyor ya. Bakalım.
Bir bakalım bir tersine.
Vallahi bismillah de var. Şu bir tanesi şu.
Hah.
Bir de şunu vuracağım başkan değil mi şunları?
He, aynen.
Aha gitti. <laughs> Daha bir yanda. Ne derler? Yok abi, girmiyor başka.
Oo.
Biz bu patladı bizim elimizde.
Çok sert ama da.
He?
Yok ya, açarız bunu ya.
Emin misin? Hiç bana mı demiyor. Hani?
Abi ne biçim yapıştırma var şuraya baksana ya. Görüyor musun?
Ne yapacağız şimdi?
Dur bakayım şuradan bir diye bakayım.
Şunu oradan mı deleceğim? Bana mı demiyor ki başkan, dersin yani. Niye şöyle girmiyor başkan? Ne? Yok abi. Ne oluyor?
Şarj bitti.
Emin misin? %100 de mi?
He.
Hı hı. Bitti mi?
Şarj bitti.
Bunun ışığı niye yanıyor bazı? Ondan bitiyor çabuk ya. Şu ışığı iptal ettirmemiz lazım ya. He?
Yok.
Şarjı yiyor başkan, ışık yandım. Farkında mısın? Bazı zaman çok gidiyor.
Tabii şarj.
Ne yapacağız şimdi? Ulan ne işe kalkıştık biz ya. He? Bunu biz gümletemeyeceğiz ha. Tüh. Lan bu kafa nasıl gümleyecek abi? Ben anlamadım ki ya.
Kaç var?
Allah Allah Allah. Başkan Ne yapacağız? Yer nerede abi? Onu sen kırıcıyla yapsan olmaz mı başka?
Yapacağım. Burada açmıyor, açarak gideceğim abi. Şuradan kırarak gideceğim. Ben onu yap.
Çatlata çatlata.
He. Dur onu yapacağım. Kırıcıyla yapa yapa gidelim oradan.
Bana mı demiyor lan? Ne yapacağız ya bunu? Bizi parçaladı bence.
Ver onu şurada. Açarız ya.
Ne biçim ısınmış lan?
Sınav çalışıyor ya.
Ha?
Çok zor yerde.
He? Ne ısınmış lan?
Çok zor yer.
Fırın gibi olmuş ama.
Herhalde yani. Abi şu.
Çaksaydım bir çivi. Olmuyor mu?
Ya şuradan ben var ya şuradan.
Nerede?
Şuradan kırarak gideceğim abi şöyle.
Kırılır mı?
Kırılır.
Kırıcıya getir onu. Kırıcıda mı?
Yok. Şu ayarlayayım dur şöyle. Ha. Tamam şöyle şöyle.
Damardan diyor ha?
Ha.
Yapıştırmayı açabilirsen onu.
Görüyor musun?
Çıkıyor mu? Yok.
Şey yapıyor. Böyle böyle kıracak.
Bu ne ya? Böyle.
Adamlar ama ne yapmış biliyor musun? Bak ne?
Yapıştırmış ya.
Çok pis yap.
Yapıştırsın. Açacağım bunu.
Üçgen şeytan kafası da bilmiyorum başkan, bu bize zor gelecek ya. He?
Sonra satacağız ya, bakacağız abi.
Acaba zombi olsaydı büyük iş yapar mıydı burada başkan?
Olur bence yapardı.
He? Kırardın değil mi?
Kırardık ya.
Kırılıyor ki öyle sen mahalle.
İşte anne tam tutsa bir. Belki biraz iş yap.
Biraz sonra zombuyu da araçta bulunduralım ya.
Getirelim onu ya.
He, değil mi?
Evde duruyor ucu.
Hani bu? Şu büyüğü al da çak bir ya.
Dur.
Yok abi bu nereye be başkan? Aha. Var mı? Yok. Bu şeytan bizi yapamayacağız. Ne diyor? He?
Bakalım.
Adam oğlum şeytan cin işareti yapmış. Sen de kolay mı sanıyorsun bunu?
İyi tabii ya, kolay olur mu?
Ya bu var ya fena karda yağıyor zaten bugün. Lan var ya. <coughs> Tüh. Lan başka. Vallahi var ya.
Vay be.
Tüh. Ne yapacağız başkan? Alttan falan olmaz. Zaten üstüne düşer değil mi alttan?
Alttan olmaz.
Hı?
Bunu var ya, büyük zombi nasıl getirmemişsin ya.
Büyük zombiyi vursan gümler değil mi bu?
Çabuk şu atardı ya.
Atar mı?
Şu çiviyi bir çaksaydım ona.
Şuradan başkan böyle yapacaktım. Baksana zombuyla. Buradan buna iki tane çakacaktım ben.
He.
He?
Vallahi bak.
Kafayı var ya, kafa kendinden sallanır gider de.
Aynen. Çivi de zor, güzeldi.
Şuradan gömecektim değil mi zombuyla?
Aynen vallahi.
Vallahi bu kafa var ya, şeytanın kafası <laughs> kalmaz he.
Abi bu çok sert. Sert olduğu için yeri çırpıyor işte. Büyük olsa. Tamam bu ne?
Çok bak abi, kaya sert ya değil mi? Yok abi, geri çırpıyor abi.
Değil mi?
Aha. Bana mı demiyor ki boşa çakıyorsun değil mi? O?
Bir de bunu deneyelim bakayım.
İnce mi? Aha. Amına koyayım. Tövbe yarabbim, ağzımdan şey de kaçtı. <laughs> Lan ne biçim iş yapmış ya bugün ya. Şeytan işi ya değil mi?
He.
Şuraya bak. Şurayı vur bana bir de başka. Yok abi bunu açamayız. Boşa uğraşmayalım. Başkan zombuyu getirelim biz buna.
Aynen.
He?
Aynen.
Büyük zombuyu getireyim ben buna, sen tutan bunu. Ben buna var ya iki tane indireyim şu kafasına var ya bunu.
Gider. Büyük zaman olsa giderdi bu.
Parçalanır değil mi?
Gider. Şu çırpıyor.
Gider mi büyük zombuyla?
Gider ya.
Emin misin?
Gider.
Hı?
Büyük çivi bir çakacağım arkadan.
Ne oldu buna?
Gider ya.
Atar mı büyükle?
Atar. Büyük getirir şu iki tane çakalım. Vallahi şurada var ya. Büyük bir çak vallahi gümle verir.
Emin misin?
Eminim.
Abi bu o zaman kalacak. He?
Hı.
Kalacak mı diyor? He?
Malzeme onu unutmuştuk. Onu getirseydik.
Şunu tut bakalım sen. Şöyle kameraya tut orayı. Yakın çekim yap burayı. Heh.
Gider ya. Büyük somun gider bu.
He? Gider değil mi?
Hı.
Büyük bence bunu götür başkan. He?
Götürür ya büyük somalar. Ben bunu var ya.
Ha bak kaynağı. Görüyor musun?
He.
Buradan gider bu bence.
He baksana şuraya. Büyük somayı getirelim bak buradan bir keseceğiz.
Çekil bunu.
Sallanıyor ha.
Büyük olsa bunu götürür değil mi?
Vallahi götür.
Uzun ya, vurdum mu karşıdan çekeceğim videoyu.
He.
Çat çat he.
Aynen.
Şöyle kenara kay. Çekil bakalım şurayı. Sallantı var mı?
Var az.
Bu elini ağrıtıyor kısa ya.
Kısa işte büyük olaydı.
He.
Kırarız ya bunu. Baksana.
He.
Çok rahat kırarız bunu ya. Bak kırılıyor.
Gidiyor mu kaynak?
Kırılıyor zaten de bak. Görüyor musun?
Aha bak.
He ya gider ya gitmiyor.
He, gidiyor kaynak bak.
He.
Büyüğü getireceğiz o zaman. Değil mi buna?
Büyük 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 getir.
Ver şunu. Arkadaşlar bu videonun yarın devamı gelecek.
Bunu yarın.
Bunu da YouTube'da izleyin. Figür figür zaten şöyle çekil de şöyle bu. Lan ne kar yağmaya başladı.
He.
Ama güzel, zevkli değil mi bu hava?
Aynen. Çok güzel. Sevdiğim havalardan ya.
Şuraya bak şuraya. Şeytan. Cin misin? Yarın seni açıyoruz.
Yarın sen açıyoruz.
Bekle. Ama nasıl yapmış lan başkan?
Şuraya baksana abi horosana ya.
Lan var ya.
Bak bak. Bak.
Görsün.
Bak bak. Nasıl dökmüş baksana abi.
Nasıl yapmış? Nasıl yapmış o? Nasıl sağlam vuruyorum vuruyorum.
Bak.
Büyük zombuyla ben bunu indiririm. Ne diyorsun?
Abi büyük zamanı getireceğiz. Üstteki büyük bizim büyük çivi var ya evdeki.
He.
Onu da getireceğiz. Üstten bir çakacağız. Çat aşağı güm.
Hey. Yarın.
Yarın.
Şeytan. Ya ama sen bugün uyuyamam.
Yarın. Uyuyamam, bunu açacağım bugün.
Şeytan bizi bekle, geliyoruz yarın.
Yarın okuyup geliyor buna.
<laughs> Şuraya bak.
<laughs>
Kara bak lan başkan.
Ya şuralara bak. Yere bak yere.
Bu ne yağıyor la?
Kar yağıyor. Zevkli bir gün ama çok güzel ya.
Çok güzel ha.
Doğa temiz, hava.
Biraz sonra şurada mangal yapalım ya.
Yapalım, güzel mangal yapalım.
<laughs> Karda güzel olur.
Of.
<laughs> He.
Çay demleyeceksin böyle ateşte.
Arkadaşlar yarın görüşürüz. Bu video yarın açılıyor değil mi başkan? Söz veriyorsun değil mi?
Yarın açacağız. Söz.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.